Dağınık bir yatağın asla bozulmayan tarafına uyanarak uyanıyorum her sabah. Ve masayı pencereyi görecek şekilde ayarladım. Önüm boş kalmasın diye. Birileri seks yapmış, sevilmiş. Diğerleri har gür eğleniyor duvarın farklı yüzünde. Çok zor bütününü anlamak şu şeyin. Hiç sonunu beklemeden inandığı şu göç. Ben var mıydım orada? Sorarım dilsiz inançlar gibi. Gözlerin ne kadar güzel. Seni sevmeye onlardan başlayabilir miyim? Diye sorduğunda kelimelerce utandım. Uzak evlerden çıktım. Yine yeniden evsiz kaldım. Çünkü bu evet bir zamandan sonra karşılaşmayalım diye aynı sokağı diğerine tercih etmek nefretine dönüşecek. Ansızın. Kuşları umursamayacaksın. Kediler fotoğrafa dönüşecek ağaç dibinde. Rüyaların olacak. Çatıda gezinip duran ölü kadının dünyası gibi. Seni beklemek uzun gibi duruyor bu yüzden. Bu benzemez birinden nefret edip yüzünü bana dönmeye.